Sormalı. Hazır mıyız?
Yapıyorum sen de.
Taner Bey nasılsınız?
İyiyim siz iyisiniz.
Sağ olun biz deyiz. Mükemmeliz. Merhabalar nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler.
Hı hı, Hoş geldiniz siz de.
Kolay gelsin.
Hı, sağ olun bize de kolay gelmiş olsun. Netflix'in gecesindeyiz.
İnşallah.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Valla güzel. Na, iyi abi sen nasılsın?
Evet mükemmel.
Böyle işte arkadaşlarla görüşüyoruz. Fırsat oluyor. Her şey yolunda.
Evet,
Ya tamam.
Süper.
Mükemmel diyor. Bu seneki projeden bahsedebilir misiniz biraz?
Bu sene, sizin haberiniz var mı?
Hı hı.
Ha, evet. Ee, işte Yaratılan diye bir iş çektik.
Hı hı.
İs, ismi değişmez herhalde. Bizde Netflix'te olur şimdi. Detay vermiyorum. Yaratılan diye bir iş çektik. Erkan Kolçak Köstendil ile.
Hı hı.
Ee, Çağan Irmak yazdı, yönetti.
Hı hı.
Ee, biz çok mutluyuz bu işin içinde olduğumuz için. Zaten okurken de havalara uçmuştuk.
Wow.
Güzel bir proje gelecek inşallah.
Yaratılan demişken hani isminden yola çıkaraktan tahmin yürütmeye çalışıyoruz ama birazcık detay verebilir misiniz Taner Bey?
Veremem. Siz tahmin edin.
Yok. Yaratılan deyince bir anda öyle oldu.
Evet. Evet. Sürpriz o- Verirsem şey e, merak ya en güzel şey.
Siz nasıl bir karakter olacak? Hı.
Elinden almış olacağım onu. Gerek yok.
Karakter mi nasıl bir karakter olacak peki?
Onu söyleyeyim mi ya?
O olur bence.
Biraz bir şey söyle. Söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Bekleyin. Bekleyin. Çok güzel bir şey gelecek.
Ne zaman geliyor?
Ben bilmiyorum. Ocak Şubat. Evet.
Aa,
Hmm.
Hayırlısı olsun o zaman diyorum. Çok fazla bilgi veremiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.